Tuna'nın oyunu tamamlaması için boş bırakılan yere yerleştirmesi gereken uzunluğu bizden istiyor. Şimdi arkadaşlar hepsini santimetreye çevirirsek bunu 90 santimetre. Burası 110 santimetredir. Burası 120 santimetre. Bu da kaçtır? 60 santimetre. Sol taraf 110 ise sağ tarafta 110 olacak. 90'ı buradaysa bu parçaya 20 kalır. Burası 50, alt taraf kaç? 120. O zaman buraya ne kaldı? 70 kalmış oldu. Şimdi buraya arkadaşlar ne yerleştirir? Yamuk yerleştirir. Yamuk da hangisinde var? Bu yeşildir yamuk. Çevresinde 70 var. 20 var. Burada 0,6 metreyi 60 olarak yazdık. Bir de 50 var. Toplayalım. 0. Burayı topladığımız zaman 9, 15, 20 yaptı. Yani 200 santimetre. Bu da nedir? 2 metredir. Yeşil olacak. 2 metre olacak. O zaman cevap da denizli olacak arkadaşlar. Eş dikdörtgenlerden oluşan yukarıdaki şekilde bir dikdörtgenin kısa kenarı 5, uzun kenarı 11'dir diyor. Buna göre şeklin çevresini bizden istiyor. Kısa kenar 5. Burası 5 olduğuna göre buraya kaç kalır arkadaşlar? 6 kalır. Burası 11, burası 5. Aynı şekilde buraya 6 kaldı. 11, burası 5, 6, 11, 5, 6, 11. Ne yapacağız şimdi? Hepsini toplayacağız. 5, 6 daha 11, 11 daha 22, 27, 33, 44, 49, 55, 66, 71, 77, 11 daha ne yapar? 88 yapar. Cevap Ceyhan'dır. Krokiye göre hangisinin çevre uzunluğu 14'tür diyor. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bunun olmadı. Şimdi neye bakalım? Hastane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 bu da olmadı. Şimdi neye bakacağız? Markete bakalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Marketin çevresi 14 yaptı. Cevap Ceyhan'dır. Mert elindeki ipi bükerek eşkenar üçgenlerden oluşan ve çevresi 48 santimetre olan bir şekil oluşturuyor. Sonra Salih Mert'in ipini alıp karelerden oluşan başka bir şekil oluşturuyor. Şeklin çevresi kaç desimetredir diye bize soruyor. Şimdi burada kaç tane uzunluk var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane uzunluğumuz var.
O zaman bunların bir tanesinin uzunluğunu bulmuş oluruz. Veya buradaki diğer şekle gelirsek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Burada da bir tanesinin uzunluğu ne gelmiş olur arkadaşlar? O zaman 4 santimetre gelir. Burada 4 santimetredir. Bir kenarı ne yaptı? 8 santimetre. Çevresi ne yapar peki arkadaşlar? 8 çarpı 4'ten 32 santimetre yapar. Ben bunu desimetreye nasıl çeviririm? 10'a bölerek. 32'yi 10'a böldüğüm zaman bu ne yapar? 3,2 desimetre yapar. Cevabım B seçeneği. Buna göre oyuncunun koşuyu bitirdiği nokta sahanın hangi bölgesindedir diye bize soruyor arkadaşlar. Şimdi burada 9 dam demiş, bu kaçtır? 90 metredir. Zaten şekilde de 90 metre olarak 60 metre yazmış. 5 kilometre ne kadardır peki arkadaşlar? 5000 metredir. Şimdi buradan başlıyor. 60 koştu. Pardon, 90 koştu. 60, 90, 60 diye devam ediyor. Bunun çevresi kaçtır? 60, 90, 60, 90'ı toplarsak 0, 0, 300'dür. O zaman ben 5000'i 300'e böleyim, kaç tam tur attığını bulayım. Bir kere vardır içinde. 2, 300, 0, 0, 2, buraya 0 yazdık. 6, 1800. Ne kaldı geriye? 200. Yani bu şu demek oluyor. 16 tam tur atmış. Sonra 200 metre daha koşmuş. Buradan 90 koştu. Bir 50 daha koşarsa ne yapar? 150 yapar. Demek ki bu arada bir yerlerdedir arkadaşlar. 200. metrede. Yani buranın 50. metresinde olduğunu söyleriz. CD arasında cevap Ceyhan'dır.